Dostlar selamlar, Diecastömer sayfasından hepinize merhaba. Bugünkü kutu açılım konuğumuz Volkswagen Transporter. Yani Multivan diye geçiyor. NOREV üretimi bir model. 1000 limitli model. Şu an kutu açılımını beraber yapalım. Modelimizi beraber inceleyelim. Kutumuz bu şekilde. Hemen açılıyor. İçindeki köpüğü bu şekilde modeli çıkaralım. Kutuyu kenara alayım. Modelle birlikte gelen faturamız, Modelizmo üretimi. Hemen onu kenara alıyorum. Şu şekilde bir köpük açılımı var. Ben sizden önce alt vidaları vardı. Onların hepsini söktüm. Sizi bekletmemek adına modelimizi direkt kenara almak için. Şöyle koyayım. Köpüğü hemen yana alalım. Evet. Volkswagen Multivan şeklinde geçiyor. Ya bildiğimiz Caravelle ya da Transporter modeli. Zaten ben daha sonra bunlara plaka yapacağım yine. Türk plakası. Tekerler hareketli, sağa sola döner. Herhangi bir amortisör sistemi yok. Aslında olması gereken bir model. Kaput açılmıyor arkadaşlar. Hemen açılır kısımlarına bakalım. Ön kapımız açılıyor. İç detayı bu şekilde. Gayet güzel. Burası halı. Herhangi plastik değil. Koltuklar ileri geri hareketli değil arkadaşlar. Ve direksiyondan tekerin dönmesi çok hafif etkiliyor. Mesela direksiyon az dönüyor ama teker çok dönüyor. Onu tam ayarlayamamışlar. Hemen burayı kapıyorum. Yan tarafın açılımı da gayet kolay ve güzel. İç detayları bu şekilde. Buradaki alt taban halı değil, plastik. Burada da koltuklar ileri geri hareketli değil veya bu kol dayamalar normalde yukarı aşağı NZG modellerde vardı ama bunda yok. Kapının açılış kapanışı gayet güzel. Hemen bir arka bagajımıza bakalım. Burası da halı değil, plastik. Genişliği gayet güzel. Hemen diğer tarafta bu kapı açılmıyor arkadaşlar. Bu da açılır olsaydı güzel olurdu ama onu açılır yapmamışlar. Hemen şoför tarafımıza da bakalım.
Direksiyon detayları, vites detayı, her şey gayet güzel. Modelimiz hareketli. Volkswagen logosu vesaire. Farların detayları. Ben çok beğendim bu modeli. Yani koleksiyonda olması gereken bir model bence. Yani almak isteyen arkadaşlara da tavsiye ederim. Burada küçük bir logo var. O neymiş bakalım. Evet. Ya model incelememiz bu kadar arkadaşlar. Kısa sürüyor artık model incelememiz. Çünkü farklı bir detay yok. Alt taban da bu şekilde. Hatta kaç limitten kaçıncı bizimmiş onu da yazılmamış bu modelde. Normalde limitli modellerde mesela 1000 limitten 800. gibi yazması gerekir ama ben bunun detayını da göremedim. Kutunun içeriğinde de yazmıyor. Onun için hemen bir videomu düzelteyim. Evet. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Sayfama destek olursanız da çok sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani sıkılmamanız adına videoları kısa tutuyorum. Yakın zamanda Peugeot 308, Opel Astra H kasa, Renault 12 Station Wagon, bir de BMW E30 modelimiz var. Video için sırada bekleyen. O modellerden sonra da yine isteklerinizi ben hepsine not aldım. O modellerde tek tek videosunu çekeceğiz. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim.